on sekiz yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Olay neymiş biliyor musun? Türk kızları işte araba istiyor ama böyle otobüs duraklarında. İyi de oradaki otobüs bekleyen kızlar ne alaka?
Ya ne alaka, ne alaka?
Sen sanki oradaki kızlar araba şartı koyuyormuş gibi onlara gülüyorsun. Ben de sana şunu söyleyeyim, o kızlara laf edip sen de gidip en marka araba takıntılı kızla çıkacaksın. Aha, yazıyorum. Neyse, yaptığı yorumları gördüm, onlar daha beter.
Ay götüm.
Kadın topluluğu düşünün, erkeğin itibarını beş paralık etmiş. Lan ne alaka?
Senin kafanı sik.
Neyse demiş ki bu sefer sert kayaya çarptınız. Her kuşun eti yenmez. Ne alaka?
Senin kafanı sik.
Senelerce çocuklara ders niteliğinde izletilecek bu video. Oğlum sen kendini nereye koyuyorsun? Erkeklerin şahsi meselesidir. Oo, fazla canbequit izlemenin zararları işte.
Yanımda sınırdan gelen bir mülteci Mehmet var.
Selamünaleyküm.
Bu çocuk ilk geldiğinde kuzenin yanında çalıştı.
Sikecek seni, sikecek.
Ne kadar vardı lan kuzenin?
on iki saat çalıştırdı beni. seksen dolar cebime para verdi.
seksen dolar.
Bu yorumları görünce on yaşındaki bir erkek çocuğunun kadın düşmanı editler izleyip histerik bir şekilde
Amına koyayım, adımızı kirlettin ya. Kimsin kardeşim sen ya? Benim hakkımda video çekiyorsun.
araban olsun falan. Bu da cevap veriyor kendince. Her kuşun eti yenmez. Lan ne alaka?
Mustafa şöyle bir alaka. Her kuşun etini yemezsin tatlı. Mustiko, aşkito, şunu bilmen gerekiyor. Canım, pardon öpücük atmıyorum sen çünkü yanlış anlayabilirsin. Yanlış anlama potansiyelin var senin çünkü.
Ne alaka?
Canımın içi, eğer bir kişi hakkında video yapıyorsan bunun bir karşılığı olacaktır. Ve biz de bakalım. Bir yorumlayalım. Nedir ne değildir bir bakalım. Ama şu konuda takdir ettim abi. Mustiko, Aşkito, Kuşkito'nun kendisini ve kitlesini bir kadın dayanışması içerisindeler. Hani beni kadın düşmanlığıyla suçluyorsunuz fakat kadınlarımızın bizim başımızın üstünde yeri var. Sadece kadın olamayanlara bizim tepkimiz var canlar ciğerler. Bunu herkes bilsin. Olayı çok farklı yerlere götürmeyelim. Mustiko, Aşkito, Kuşkito biraz taraflı yorumlamış. Çok mantıklı yorumlamamış bu videoyu. Bir bakalım. Biz de kendi çapımızda yorumlayalım. Haydi let's go.
Olay neymiş biliyor musun? Türk kızları işte araba istiyor ama böyle otobüs duraklarında. İyi de oradaki otobüs bekleyen kızlar ne alaka? Sen sanki oradaki kızlar araba şartı koyuyormuş gibi onlara gülüyorsun. Ben de sana şunu söyleyeyim, o kızlara laf edip sen de gidip en marka araba takıntılı kızla çıkacaksın. Aha, yazıyorum.
Mustafa'cığım parmağını yalayıp yanlış yere damga bastın canımın içi.
Böyle bir şey kesinlikle yok. Çünkü ben aklı başında bir bireyim ve hayatıma alacağım kadını doğru seçe- seçebileceğimi düşünüyorum. Kesinlikle bu kadının benim için doğru olacağını düşünüyorum. Olmayabilir tabii ki, nasiptir, kısmettir. Fakat ben en azından hayatıma alacağım kadınla herhangi bir anlaşmazlık yüzünden problem yaşayabilirim. Onun haricinde asalak, amip, kendi ayağı üzerinde durmayan, hiçbir şey için çabalamayan bir kadının benim hayatımda işi yok. Kişi kendinden bilir işi canımın içi. Ve otobüs durağında bekleyen tayfa için de şunu söyleyebilirim. Orada bizim niyetimiz otobüs durağında bekleyen insanları aşağılamak falan değil. Mantalitesi bu yönde olan birçok insan vardır. Yani yüzde, hadi diyelim ki yüzde ellisi bu kısımda, yüzde ellisi bu kısımda. Benim burada üzerine basa basa vurduğum kısım şudur. Sen geleceksin, erkekten para, mal, mülk isteyeceksin ama otobüse akbil basacaksın. Öyle bir şey yok Mustafa'cığım. Lütfen eğer sen de böyle düşünüyorsan, öpecektim de öpemiyorum ki seni de Mustafa. Mustafa öpemiyorum. Seni öpemiyorum Mustafa. Oy. <laughs> Devam baba.
Neyse yaptığı yorumları gördüm, onlar daha beter. Bir kadın topluluğu düşünün, erkeğin itibarını beş paralık etmiş. Lan ne alaka?
Ne alaka Musti'cim? Sen şimdi bunu idrak edemiyor olabilirsin. Çünkü erkek toplumundan bahsediyorum. Biraz sıkıntılıyız. O konuda ayrılıyoruz senden. O yüzden kadın topluluğu erkeğin itibarını tabii ki beş paralık etmiş durumda abi. Çünkü bizim hemcinslerimiz var. Bizim karaktersiz, kadın katili, kadın düşmanı hemcinslerimiz var. Hemcinslerimiz yüzünden aynı torbaya konuluyoruz. Hani biz mesela ısrarla üzerine bas- basıyoruz diyoruz ya, kadınların değil kadın olamayanların düşmanıyız ve orada biz bir ayrım yapabiliyoruz. Fakat kadınların sıkıntısı şu. Bir erkeğin herhangi bir bokunu görüyorlar ve bütün erkekleri aynı kefeye koyuyorlar. Böyle bir şey yok kardeşim. Let's go Musti, sınıfta kaldın. Aşko öptüm yine, kusura bakma, alışkanlık. E ne yapayım Mustafa?
Araba talebi varsa sen de kabul etme madem istemiyorsun böyle bir şey. Neyse demiş ki bu sefer sert kayaya çarptınız. Her kuşun eti yenmez. Ne alaka?
E ne alaka Mustafa, şöyle bir alaka. Her kuşun etini yemezsin tatlı. Yani bir kadın alışmış, hazıra konmaya alışmış, at götünde sinek gibi yaşamaya alışmış Mustafa. E ben de diyorum ki her kuşun etini yemezsiniz. <laughs> Ya Allah Allah. Let's go baba, devam.
Senelerce çocuklara ders niteliğinde izletilecek bu video. Oğlum sen kendini nereye koyuyorsun?
Valla Mustafa'cığım kendimi bir yere koymama gerek yok kanka. Ben YouTuber da olmayabilirim, yayıncı da olmayabilirim. Ya her, herhangi bir şey yapmıyor olabilirim. Ben insan olarak burada bir birey olarak yanlış olan bir olayın üzerine basarak bunu düzeltmeye çalışıyorum. Bir kadının mantalitesi bu yöndeyse o mantaliteyi acilen bırakması gerekiyor diyorum. Bırakmıyor mu? Bırakmadığı zaman da sonuçlarına katlanması gerektiğini düşünüyorum. Mustafa, aşkito kuşkito.
O duraktaki kızlara ders mi olmuş oldu? O kızları tanımıyorum bile. Tüm erkeklerin şahsi meselesidir. Oo, fazla canbequit izlemenin zararları işte.
<laughs> Mustafa, canbequit kelimesini bile ağzına alırken ki o telaşın, o paniğin, anlayabiliyorum Mustafa. Anlayabiliyorum Mustafa. Ama herkes bilmiyor herhalde. canbequit abimizde ne yaşadım bilmiyor herhalde herkes. Devam Mustafa. Bu arada Mustafa'cığım herhalde sen canbequit videolarını... Vallahi Mustafa kardeşim senin gibi davranmaya çalışıyorum ama çok zor. Sen nasıl yapıyorsun, nasıl başarıyorsun bunu? Anlamış değilim. Herhalde o burnundaki halkadan bende de eksik. Onu taktığım zaman bir şeyler düzelecek gibi hissediyorum ama yok. Bu şekilde idare edelim birbirimizi. Şimdi şöyle, bu arkadaş diyor ki fazla canbequit izlemenin zararları diyor. Demek ki bu arkadaş Can Bequit'in videolarından, ana sayfasından, profilinden çıkmıyor. Bütün videolarına hakim. Biliyor baba. Her şeyin farkında. Bizi de öyle görüyor. Sıkıntı yok. Can Bequit'i severiz.
Avcıları, zengin koca avcıları. Çok zorunuza gitmiş bu olay belli. Ama benim amacım yaranıza merhem olmak değil. Tuz basmak. Herkes haddini bilecek. Hodri meydan. Tutmayın enişteyi be. Aman yürü be. Ya bu yorumları görünce on yaşındaki bir
E şöyle abi, şimdi tabii ki de orada bir şeylerin cevabını vermek zorundayım. Bu başa tutturduğum iki gönderiyi görüyorsunuz babalar burada. Burada iki gönderiyi başa tutturmamın sebebi videonun altına o kadar seviyesiz yorumlar geldi ki ulan kardeşim sen kendini küfretmeden ifade edemiyor musun? Ya da sen kendini affedersin am demeden, amcık demeden, yarak kürek demeden kendini ifade edemiyor musun? Öyle yorumlar atıyorlar ki bak, zeka kapasiteleri sıfır, sıfırın da altında, I Q'ları yok yani, yok. Beyin yok. Bu insanların kelime hazneleri bittiğinde abi küfür etmeye başlıyor. Küfür ediyor, küfür ediyor, küfür ediyor, yanıyorlar, tutuşuyorlar. Kardeşim bak ben eczacı değilim, sana yanık kremi temin edemem. Yani ben burada bir içerik üreticisiyim. Canım, can parçam, yapmayın. Ben de bu arkadaşlarla fazla muhatap olmamak için bu yazdıklarımı aldım, başa tutturdum. Hepsi bu kadar. Mustafa'cığım, sınıfta kaldın aşko, yine kaldı. Hadi bakalım devam, ne dedim bakalım.
on yaşındaki bir erkek çocuğunun kadın düşmanı editler izleyip histerik bir şekilde bağırıp çağırmasını görüyorum sadece. Ha şey triplerine
Yani bu videoyu gerçekten kadın düşmanı olarak adlandıran bir insanın inanın, inanın, inanın zeka kapasitesinden inanın şüphe ederim abi. Ulan bak o cümlenin bir öznesi var. İkinci cümleye bakın babalar. İkinci cümlede demişim ki para avcıları zengin koca avcıları. O cümlenin bir öznesi var. Mustafa, öznenin ne anlama geldiğini biliyor musun? Aşka, hayata. Bilmiyor musun? Öğretiriz. Canımın içi öğretiriz. Sana da öğretiriz. canbequit abimiz <laughs> Devam baba.
Triplerine girmiş. Sanki oradaki kızların hepsi demiş ki araban olsun falan. Bu da cevap veriyor kendince. Her kuşun eti yenmez. Lan ne alaka? <laughs> Oradaki kızları komik hale düşürdüğünü zannediyor ama aslında
E yok, hayır hayır, hiç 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 hiç. Hiç öyle bir şey değil. Benim oradaki kadınları komik duruma düşürme gibi bir niyetim yok. Benim oradaki kadınları aşağılamak gibi bir niyetim de yok. Şimdi şöyle, ben bunu diğer videolarımda da söyledim. Orada o videoda çıkan herhangi bir kardeşim, elinde emeğinde, işinde gücünde herhangi bir kardeşimden bahsediyorum. Gelip bana D M'den yazıp abi, kardeşim, Furkan, Furkan Bey her neyse. Ben bu videoda çıkmışım. Ben bu videoda bulunmaktan dolayı çok rahatsızım. Bu rahatsızlığımı dile getiriyorum. Lütfen kaldırır mısınız dediğinde otomatikman bu videoyu ben kaldırabilirim. Ama şimdi Mustiko ve Mustiko gibi düşünen e, kadınlar, pardon, e, <laughs> Mustiko ve Mustiko gibi düşünen erkek erkekler de diyemiyorum. Çünkü ya Mustafa, ben seni hangi kefeye koyacağım be baba? Mustiko, Aşko, Kuşko gibi düşünen ve Mustiko'nun takipçilerine şunu söylemek istiyorum ben. Ya da onun gibi düşünen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Yani benim orada bütün kadınları itham etme gibi bir niyetim yok abi. Böyle bir amacım da yoktu. Fakat ben kendilerine şunu sormak istiyorum. Diyorsunuz ya hani oradaki kadınların para avcısı olduğunu nereden biliyorsun? E sen olmadın nereden biliyorsun? Ben mesela oradan iki tanesinin net bir şekilde para avcısı olduğunu biliyorum. Çok net. Sen nereden biliyorsun mesela? E kardeşim, sen madem bu mantalitede değilsin, bu video üzerine alınma. Mustiko, aşko yapma. Canımın içi hayatım, yapma. Yerler seni. Yani videoyu izledik baba. Mustafa'nın yorumlarına bakıyorum. Ne derece ele alabiliriz bu videoyu? Ya da bu arkadaşın yorumu ne derece ciddiye alabiliriz? Bence alamayız. Neden alamayız abi? Çünkü bir şey diyemiyorum abi. Yani arkadaş hakkında şimdi cinsiyet konusu var ortada. Bu arkadaşın benimsemiş olduğu tavırlar var. Mustafa gibi düşünmüyorum tabii kesinlikle. Mantalitemiz çok farklı. Yani ben Mustafa'yla aynı düşünmek zorunda. Tabii ki de Mustafa da benimle, Mustiko da benimle aynı <laughs> düşünmek zorunda değil. Ama ben Mustiko'ya, Aşkito'ya, Kuşkito'ya küfür etmeden, hakaret etmeden kendi düşüncesini ifade ettiği için çok çok teşekkür ediyorum. Bunda da hiçbir problem yok. Fakat Mustiko'cum, Aşkito'cum, Kuşkito'cum, biz insanlar hiçbir zaman birbirinden ayırt etmeyiz. Sosyoekonomik düzeyi, parası, malı, mülkü, cinsiyeti falan, kadın düşmanı, ha şunu onaylamayız. İşte bir erkek kadın gibiyse, <laughs> bir kadın da erkek gibiyse tabii ki de buna anlam veremeyiz güzel kardeşim. Ama dediğim gibi tabii ki saygılı ve sevgili yorumlar için çok çok teşekkür ederim ben sana. Fakat bizlerin kadın düşmanlığıyla itham edilmesi, kadın düşmanlığı ile Furkan'ın Konfido'nun aynı cümle içerisinde geçirilmesi çok çok üzücü. Çünkü bu zamana kadar ben emekçi, vefakar, fedakar kadınların her zaman yanında oldum abi. Her zaman yanında oldum. Yani kadın düşman ne demek ya? Bir insanı bu videodan dolayı nasıl kadın düşmanı ilan edebilirsin? Nasıl yapabiliyorsun mesela sen bunu?
Şimdi bu Mus- Mustiko, Aşkito ve Kuşkito'nun videosundan gelen arkadaşlar ya sabah bir kalktım bütün postların altına kadın kardeşlerimiz yorum atıyor. Patlatıyor da patlatıyor, patlatıyor da patlatıyor. İşte yok sen şöyle tipin var, böyle tipin var. Ya şimdi güzel ablacığım, sen eğer direkt benim tipime girersen otomatikman kaybedersin. Neden? Ben zaten sana yakışıklıyım, karizmatiyim falan böyle bir cümleler kurmamışım. Sen neden bu derece yorum atma gereği duyuyorsun ki bana? Diye sorsam kendisine ne cevap verecek abi bana? Ulan amına koyayım. Hareketlerime bakar mısın? Mustafa'ya benzeyeceğiz diye, Mustafa'nın dilinden konuşacağız diye gitgide Mustafa'ya benziyor zamana koyayım. Tövbe estağfurullah yahu. Abiler siz de mazur görün. Yani Mustafa'nın anladığı dilden konuşacağız diye tabii ki bazen ağzımız yüzümüz kayabiliyor. Bir yorum yaparken ölçün biçin, başa tutturulan yorumlara bir bakın. Ondan sonra gelin tartışalım. Bugün ben herkese tartışabilirim. Oturup kahve işine tartışabilirim. Ka- yani sizle ben kavga da edebilirim abi. İstiyorsanız kavga da edelim. Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım, bunu mu istiyorsunuz yani? Kavga etmek ister misiniz?
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Kavga da edebiliriz, tartışabiliriz. Ben her şeye okeyim ama bir videoya bakarak ya da Mustafa ablamızın, aman abimizin videosunu izleyip benim postumun altına gelip böyle pat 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 yorumları döşemek çok mantıklı değil diye düşünüyorum. En azından bir ölç biç, atılan yorumlara bak. Atılan yorumların altındaki yorumlara da zaten cevap vermişim. Oradaki mantaliteme bir bak benim güzel kardeşim yani, bir bak. Oraya bir bak, de ki lan bu, bu çocuğun amacı ne? Bunları görmesine gerek yok. Orada iki tane cümle başa tutturmuşum ben. İkincisinin öznesi para avcısı diye bak. Para avcısı. Bu bir öznedir. Lan dil anlatım dersi mi vereceğiz amına koyayım burada size şimdi? Edebiyat dersi mi vereceğiz? Türkçe dersi mi vereceğiz bu yaştan sonra? Komik duruma düşmeyin abi. Ha tabii ki size göre yanlış olabilir. Orada işte otobüs durağında ha o otobüs durağında bana şöyle bir yorumlar da gelmişti. Kısa keseceğim abi, bitireceğim şimdi. İşte otobüs durağında annen ve ablan olsaydı, işte kız kardeşin olsaydı ne düşünürdün? Vallahi kanka ben annemin ablamın mantalitesini bildiğim için benim hiç zoruma gitmezdi. Hiç zoruma gitmezdi. Yani inan hiç zoruma gitmezdi. Çünkü benim annem ve ablam bu zamana kadar kendi ayaklarının üzerinde durabilmiş. Bu zamana kadar hiç kimseye yük olmamış. Yük olmamaya da devam eden, çalışan, çabalayan, kendi işinde gücünde ve bu postun altına gelip hakaret küfür eden, analarının babalarının terbiye edemediği kızları ya da erkekleri terbiye etmekle meşgul olan iki tane değerim var benim. Annem ve ablam var. O yüzden ben bunların mantalitesini bildiğim için ben üstüme alınmazdım. Ya ben bir boku üstüme alınıyorsam abi demek ki onda bir sıkıntı vardır. Çok net. Ya sıkıntı var ki bu amına kodumun şeyini ben üstüme alınıyorum abicim. Yani bunu kabul etmeniz lazım artık. Yani eğer diğer kadın kardeşlerim gelip benim orada neye vurgu yaptığımı anlayabiliyorsa ve bu topluluk anlayamıyorsa sorun buradadır abi. Sorun buradadır abi.
Lan bu insanlarda da var akıl zeka. Var abi, bu insanlarda da var akıl zeka. Bunlar idrak edebiliyorsa, benim orada neye vurgu yaptığımı idrak edebiliyorsa abi, sen edemiyorsan problem sendedir abiciğim. Yapmayın abi lütfen yani, hani tutup da hele ki Mustiko, Aşkito, Kuşkito, ben bu arkadaşın lafıyla cümlesiyle hareket eden <laughs> insanları da anlamıyorum. Gerçi de yapacak bir şey yok abi yani, ne yapacaksın? Mustafa'cığım hayatım, sana son olarak şöyle bir özet geçeyim. Erkeklerin şahsi meselesi olarak adlandırdığım bir cümlede bunu anlayamaman çok normal. Erkeklerin diyorum çünkü. Senin bunu idrak edememen çok normal canım kardeşim. Anladığın dilden konuşuyorum Mustafa. Mustafa, senin bebeğim, hayatım, canımın içi. Senin erkeklerin şahsi meselesi olarak kurduğun bu cümleyi anlayamaman çok normal. Çünkü orada erkeklerden bahsediyorum aşkım. <laughs>
Yeter, yeter. Kurban olayım.
Dediğim gibi Mustafa, seni anlamıyorum kanka. Anlayamamamın sebebi ne diye düşünüyorum. Büyük ihtimal o burnuna taktığın hızma mı halka mı ne o? Büyük ihtimal benim burnumda ondan olmadığı için Mustafa'yla böyle bir connection kuramıyoruz babacığım. <laughs> O yüzden sıkıntı yok. Mustafa da böyle bir kardeşimiz. Yani yorumlar için teşekkür ederiz kendisine. Kahve teklifim vardı babacığım sana. Biraz cesaretim varsa sadece videodan prim kasmak değil, karşıma çıkarsın böyle benimle erkek erkeğe <laughs> diyeceğim ama pek doğru bir cümle olmayacak sanırım. Sağ köşede Mustiko, sol köşede ConFFido, Furkito. Artık ne dersiniz abi? Ben dediğim gibi herkesle tartışmaya hazırım bu konuda ve ben bu mantaliteyi her zaman savunacağım. Tekrar söylüyorum, elinde emeğinde vefakar, cefakar, fedakar kadınlarımız, annelerimiz, öpüyorum, yiyorum, öpüyorum. Ya sizi var ya çok seviyoruz. Gerçekten iyi ki varsınız. İyi ki yanımızdasınız, iyi ki hayatımızdasınız. Dünyanın yarısını kadın oluşturur, diğer yarısını kadın yetiştirir. Zaten bu vefakar ve cefakar kadınlarımızın varlığı bizleri hayatta tutuyor. Onun haricindeki asalak, amip, beş para etmez, dertleri erkeğin cebinde olan, at götünde sinek gibi yaşayan, at götünde sinek gibi yaşayıp boklarını da balta kesmeyen bu kabileler var ya, Allah tarafından lanetlenmiş kabileler. Allah sonlarını hayır etsin, inşallah onlara doğru yolu bulur diyelim babalar. Bu videoyu da burada bitirelim canlarım ciğerlerim. Görüşürüz. Bayram malum. Bayramlaşmıştık zaten hepinizle. Tekrar bayramınız kutlu mübarek olsun. Allah'a emanetsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz. Böyle bir kalp yapayım size. Canlarım ciğerlerim. Öpüyorum aşkitolar. Mustiko. Seni de öpüyorum aşko. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya Allah.